Evet, değerli basın mensupları, e, bizleri izleyen çok değerli vatandaşlarımız, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. E, bildiğiniz gibi bugün öğle saatlerinde asgari ücret rakamları Sayın Cumhurbaşkanı tarafından açıklandı. sekiz bin beş yüz altı T L olarak. Biz İYİ Parti olarak asgari ücretin en az dokuz bin iki yüz T L olmasını ve kendi nihai önerimizin de dokuz bin altı yüz T L olduğunu sizlerle paylaşmıştık. Ayrıca bu kapsamda üç ayda bir rakamın güncellenmesi gerektiğini ve bu rakamı nasıl belirlediğimizi de sizlerle paylaşmıştık. Zira asgari ücret bu kadar hayat pahalılığının yüksek olduğu bir dönemde sadece geçen enflasyonu değil, önümüzdeki süreçte de gelmekte olan o hayat pahalılığını karşılayacak bir direnç seviyesine sahip olmalıdır. Bakın bugün gerçekten feryat içerisindeler. İvedilikle emekli maaşının, en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine getirilmesi lazım. Bize göre asıl küfe bugün milletin sırtındadır. O küfenin içerisinde ne vardır derseniz, işte AK Parti'nin özellikle son dönemde uyguladığı yanlış ekonomi politikaları, ee, geçiş garantili artık kabul edilebilir seviyenin dışına çıkmış uygulamalar, israf, üç beş maaşlı yandaşlar sistemi, bütün bunlar işte milletimizin sırtındaki küfededir. Ve artık bu küfe küflenmektedir. Ülkemizin her yanına adaletsizlik, liyakatsizlik ve hayat pahalılığı saçmaya devam etmektedir. Yani dolayısıyla milletimiz geçmişte pek çok yükü taşımıştır ama bugün milletimize reva görülen bu yük gerçekten taşınabilir durumda değildir. Arkadaşlar, bir diğer önemli gündem maddesi, bildiğiniz gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'na verilen iki yıl yedi ay on beş günlük e, ceza ve siyasi yasak getirilmesi konusudur. Ve bildiğiniz gibi siyasi iktidarın farklı seviyelerde e, yaptığı açıklamalarda işte önce istinaf süreci ve sonra Yargıtay süreci var malumunuz. Bu cezanın onanmasına yönelik bir eğilimi de işaret ettiklerini de söylemek mümkün. Bu sorumsuz açıklamaların elbette bir hedefi var. Çünkü bu bir hukuki değil, siyasi bir dava haline gelmiş durumda. Biz şimdi buradan bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Dün bildiğiniz gibi bir AK Parti milletvekili de Gerekirse kanun değişikliğiyle siyasi yasağın ortadan kaldırılabileceğini söylemişti. Sayın Genel Başkanımızın e, talimatlarıyla bu konuda hukukçu arkadaşlarımız bir çalışma gerçekleştirdiler. Ve biz bu konuda az sonra kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veriyoruz. Kanun teklifimizde Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi beş, yüz otuz, yüz otuz bir ve iki yüz doksan dokuzuncu maddelerinde bazı değişiklikler öngörüyoruz. Cumhurbaşkanına hakaret suçu da dahil olmak üzere. Çünkü çok iyi bilmektedir ki uzmanlarımız da bu konuda lütfen görüşlerini paylaşsınlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin çok açık ve net kararları vardır bu konuda. Bunları önümüzdeki e, saat dilimlerinde çeşitli seviyelerde elbette değerlendireceğiz. Ve böylelikle biz hakaretten kaynaklanan siyasi yasağı ceza yasalarımızdan çıkarma girişimi başlatıyoruz. Burada önemli altını çizmek isterim. Kaldırılmak istenen şey hakaret suçu değil. Bu devam edecek. Ancak gerekli değişikliklerle bu teklifimizde e, birazdan sunacağız dediğim gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ha, ha, teklifi hakaret yoluyla siyasi yasak getirilmesini ortadan kaldırıyoruz. Şimdi gelin dürüstçe sözünüzde durun. Bu ülkenin demokrasi çıtasına, siyasetin demokrasi yolculuğuna engel tıkamayın. Birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu değişiklikleri yapalım. Bildiğiniz gibi geçmişte Sayın Erdoğan da bu konuda e, önemli bir ceza aldı. E, hepsini kapsayacak şekilde bir kanun değişikliği bu. İstiyoruz ki bundan böyle ülkemiz bu ayıba ortak olmasın. Böyle bir tabloyla da dünyanın karşısına çıkmayalım. Ve en önemlisi de tabii on altı milyon İstanbullunun iradesini bu şekilde hiçe sayan bir sürecin parçası olmayalım. yirmi beş Aralık Pazar günü saat on ikide Ankara Arena Spor Salonu'nda Büyük Kadın Buluşması'nı gerçekleştiriyoruz. Evet, doğrusu bu açıklamayı sizden duydum şu anda. Bizim İYİ Parti olarak baştan bu yana bu konudaki siyasi tavrımız, yaklaşımımız ortadadır arkadaşlar. Elbette demokrasiyi, işbirliğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi zemininde milletimiz için ortaklaşma hedefini önemsiyoruz. Ama İYİ Parti olarak e, H D P konusunda e, P K K ile olan ilişkisi bağlamındaki tavrımız, değerlendirmemiz, bu konudaki eleştirimiz nettir. Bunu ifade etmek isterim. Adaylık konusu da e, bu sadece İYİ Parti'yi ilgilendiren bir konu değildir. Bizim yaklaşımımız bu olmakla birlikte. Altılı Masa'dan zaten bahsedilmiş. Bunu e, tabii ki diğer Altılı Masa'nın e, ortaklarına, değerli genel başkanlarında görüşlerine belki sunulabilecek bir konudur. E, önümüzdeki günlerde hep birlikte irdelemeye devam ederiz. Başka arkadaşlar?
Ha bir de şunu söyleyeyim. Ee, tabii seçim yaklaşırken e, muhalif medya olarak değerlendirilen kimi yayın organlarına verilen para cezalarının özellikle çok yoğunlaştığını görüyoruz. Bu yıl itibariyle on beş milyon T L'lik bir ceza verilmiş. Biz şunu ilkesel olarak ifade edelim. Ölçüsüz, orantısız ve siyasi saiklerle verilen bu ceza yöntemini basın özgürlüğüne karşı çok ciddi bir saldırı olarak değerlendiriyoruz. Umuyoruz ki bu konuda bu ölçüsüzlük devam etmez. Teşekkür ederim arkadaşlar.